Ben çocukken en çok endişelendiğimiz felaket bir nükleer savaştı.
When I was a kid, the disaster we worried about most was a nuclear war.
Bu nedenle bodrum katında bu tarz bir varilimiz vardı.
That's why we had a barrel like this down in our basement uh, with cans of food and water.
İçi yemek konserveleri ve suyla doldurulmuş.
When the nuclear attack came, we would go down there, hunker down, and eat out of that barrel.
Nükleer saldırı olduğunda bodruma giderek çömelip bu varildeki yiyeceklerle besleneceğimizi düşünürdük. Bugün küresel felaketin en büyük riski buna benzemiyor.
Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this.
Buna karşılık buna benziyor.
Instead, it looks like this. If anything kills over ten million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war.
Önümüzdeki on yıllık zaman dilimlerinde eğer bir şey on milyondan fazla insanın hayatına son verirse, bu bir savaştan çok yüksek derecede hızlı yayılabilen bir virüs olur. Füzeler olmaz ama mikroplar olur.
Missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we've invested a huge amount in nuclear deterrence.
Şimdi bu sebeplerden bir bölümü nükleer caydırıcı silahlara büyük bir miktarda yatırım yapmamız oldu.
We've actually invested very little in a system to stop an epidemic.
Aslında salgın hastalıkları durdurabilecek bir sisteme çok az yatırım yaptık.
We're not ready for the next epidemic.
Bir sonraki salgın için hazır değiliz.
Let's look at Ebola.
Hadi Ebola'ya bir göz atalım. Eminim ki hepiniz gazetede onunla ilgili bir şeyler okudunuz.
I'm sure all of you read about it in the newspaper.
Bir sürü zorluklar.
Uh, lots of tough challenges.
Ben bunu polio eradikasyon yolu olarak kullandığımız durum analizi araçları doğrultusunda dikkatlice takip ettim.
I followed it uh, carefully through the uh, case analysis tools we use to track polio eradication. And if you look at what's going on, the problem wasn't that there was a system that didn't work well enough.
Sizin de neler olduğuna baktığınız gibi problem yeterince iyi çalışmayan bir sistemin olmayışı değil.
The problem was that we didn't have a system at all.
Problem bizim bir sisteme sahip olmayışımızdı.
In fact, there were some pretty obvious uh, key missing pieces.
Bazı parçaların gözden kaçtığı oldukça barizdi. Olayın olduğu yere önceden gitmiş, hastalığın ne olduğunu görmüş, yayılmasına ne kadar kaldığını bilen, gitmeye hazır bir grup epidemiyolojistimiz yoktu.
We didn't have a group of epidemiologists ready to go who'd gone, seen what the disease was, seen how far it spread.
Durum raporları kağıt üstünde geliyordu.
Uh, the case reports came in on paper.
Erişilebilir bir hale gelene kadar çok gecikmiş oluyordu ve aşırı derece kusurlu oluyorlardı.
It was very delayed before they were put online, and they were extremely inaccurate. We didn't have a medical team ready to go.
Gitmeye hazır medikal bir takımımız yoktu.
We didn't have a way of preparing people.
İnsanları hazırlamak için bir yönteme de sahip değildik.
Now, Medicine Sans Frontières did a great job orchestrating volunteers, but even so, we were far slower than we should have been getting the thousands of workers into these countries.
Sınır tanımayan doktorlar gönüllülerle beraber mükemmel bir iş çıkardılar. Fakat bunun yanında bu şehirlerde binlerce çalışana ulaşmamız gerekiyorken biz çok daha yavaştık.
And a large epidemic would require us to have hundreds of thousands of workers.
Geniş bir salgın yüz binlerce çalışana sahip olmamızı gerektirebilir.
There was no one there to look at treatment approaches.
Oralarda tedavi uygulamalarına bakacak hiç kimse yoktu. Ee, tanılara bakacak kimse yoktu.
Uh, no one to look at diagnostics, no one to, to figure out what tools should be used.
Hangi araçların kullanılması gerektiğini çözebilecek biri de yoktu.
As an example, uh, we could have taken the blood of survivors, processed it, and put that plasma back in people to protect them.
Mesela yaşayanlardan kan alabilir, kanı işleyip bu plazmaları insanlara korunmaları için geri verebilirdik.
Uh, but that was never tried.
Fakat bu hiç denenmedi.
So there was a lot that was missing, and these things helped create a global failure.
Yani gözden kaçırılan birçok şey vardı ve bu şeyler gerçekten küresel bir başarısızlıktı.
The W H O is set up to monitor epidemics, but not to do these things I talked about.
Bu salgınları görüntülemek için kuruldu. Bu söylediğim şeyleri yapmak için değil.
Now in the movies, it's quite different.
Filmlerde bu durum biraz daha farklı.
There's a group of handsome epidemiologists ready to go.
Bir grup gitmeye hazır yakışıklı epidemiyolojist harekete geçiyor ve durumu düzeltiyorlar.
They move in, save the day, but that's just pure Hollywood.
Fakat bu sadece saf bir Hollywood.
The failure to prepare could allow the next epidemic to be dramatically more devastating than Ebola.
Hazırlanmanın başarısızlığı bir sonraki salgının Ebola'dan daha tahrip edici olmasına çarpıcı bir şekilde olanak sağlayacaktır.
Let's look at the progression of Ebola over this year.
Ebola'nın bu yılın sonuna doğru nasıl işlediğine bir göz atalım.
About ten thousand people died, and nearly all were in the three West African countries.
on bin civarında insan öldü. Ve bunların neredeyse tamamı Batı Afrika'nın üç şehrinde gerçekleşti. Daha fazla yayılmamasının üç nedeni var.
There's three reasons why it didn't spread more.
İlki, oradaki sağlık çalışanları sayesinde ortaya çıkan kahramanca işler.
The first is there was a lot of heroic work by the health workers. They found the people and they prevented more infections.
İnsanları buluyorlar ve bunun daha fazla yayılmasını önlüyorlardı.
The second is the nature of the virus.
İkincisi, virüsün doğasından kaynaklı.
Ebola does not spread through the air.
Ebola havadan yayılmıyor. Ve siz bu hastalığı kapana kadar yatağa bağlı kalmış oldukça hasta birçok insan var.
And by the time it's contagious, most people are so sick that they're bedridden.
Üçüncüsü ise çok kalabalık şehirlerde ortaya çıkmaması.
Third, it didn't get into many urban areas, and that was just luck.
Ve bu sadece bir şanstı.
Uh, if it got into more urban areas, uh, the case numbers could have been much larger.
Eğer daha kalabalık şehirlerde ortaya çıksaydı bu durumda rakamlar daha fazla olacaktı.
So next time, we might not be so lucky.
Yani bir sonrakinde bu kadar şanslı olmayabiliriz.
Uh, you can have a virus where people feel well enough while they're infectious that they get on a plane or they go to a market.
Bulaşıcı hastalığa kapıldığı halde kendini iyi hisseden bir uçağa binmiş ya da bir markete gitmiş insanlardan virüsü kapabilirsiniz.
The source of the virus could be a natural pandemic like Ebola, or it could be bioterrorism.
Virüsün kaynağı Ebola gibi doğal bir salgın ya da bir biyoterörizm olabilir.
And so these are things that would really make things a thousand times worse.
Yani tam anlamıyla durumu binlerce kez daha kötü hale getirebilecek çok şey var. Aslında havadan yayılabilen bir virüs modeline göz atalım.
In fact, let's look at a model of a virus uh, spread through the air, uh, like the Spanish flu uh, back in nineteen eighteen.
Tıpkı bin dokuz yüz on sekizden önce ortaya çıkmış İspanyol nezlesi gibi.
So here's what happened.
İşte nelerin olabileceği.
It would spread throughout the world very, very quickly.
Bu virüs çok hızlı bir şekilde bütün dünyaya yayılıyor ve otuz milyondan fazla insanın bu salgından öldüğünü görebiliyorsunuz.
And you can see there's over thirty million people die from that epidemic. So this is a serious problem.
Bu oldukça ciddi bir problem.
We should be concerned.
Endişelenmemiz gerekiyor.
But in fact, we can build a really good response system.
Fakat bunun yanında çok iyi bir şekilde cevap verecek bir sistem inşa edebiliriz. Burada konuşulan bütün bilim ve teknolojinin faydalarına sahibiz.
We have the benefits of all the science and technology that we talk about here. We've got cell phones to get information from the public, to get information out to them.
Toplumdan bilgi alabilecek ve onları bilgilendirebilecek cep telefonlarımız var.
We have satellite maps where we can see where people are and where they're moving.
İnsanların nerede olduğunu ve nereye hareket ettiğini gördüğümüz uydu haritalarımız var.
We have advances in biology that should dramatically change the turnaround time to look at a pathogen and be able to make drugs and vaccines that fit for that, uh, pathogen.
Biyolojide hastalık mikrobun işlev zamanına bakmayı çok etkili bir şekilde değiştirmiş ve bu mikropların üstesinden gelmek için ilaçlar ve aşılar üretmeye uygun gelişmelere sahibiz. Yani bazı araçlara sahip olabiliriz.
So we can have tools, but those tools need to be put into an overall global health system, and we need preparedness.
Fakat bunların küresel bir sağlık sistemi içinde etraflıca toparlanması gerekiyor. Ve hazırlıklı olmamız gerek.
The best lessons, I think, on how to get prepared are, again, what we do for war.
Bence tekrar hazır hale gelmemizdeki en iyi yöntem savaş için ne yapıyorsak o.
As soldiers, we have full time, uh, waiting to go.
Asker olarak her zaman gitmeyi bekliyoruz.
We have reserves that can scale us up to large numbers.
Büyük sayılara ulaşabilecek rezervlerimiz mevcut.
Uh, NATO has a mobile unit that can deploy very rapidly.
NATO çok hızlı bir şekilde harekete geçebilecek taşınabilir bir birime sahip.
NATO does a lot of war games to check are people well trained?
NATO'nun kontrol amaçlı birçok savaş oyunu var. İnsanlar iyi eğitildi mi?
Do they understand about fuel, logistics, and the same radio frequencies?
Yakıt, hesaplamalar ve aynı radyo frekansları hakkında doğru anlamışlar mı?
So they are Absolutely ready to go.
Yani bütünüyle gitmeye hazırlar.
So those are the kinds of things we need to deal with an epidemic.
İşte bunlar bir salgınla başa çıkabilmek için ihtiyaç duyduğumuz türden şeyler.
Uh, what are the key pieces?
Çözüm parçaları neler?
Uh, first is we need strong health systems in poor countries.
Öncelikle yoksul ülkelerde güçlü bir sağlık sistemine ihtiyacımız var.
Uh, that's where mothers can give birth safely, kids can get all their vaccines, but also where we'll see the outbreak very early on.
Annelerin güvenli bir şekilde doğum yapabildiği, çocukların tüm aşılarına ulaşabildiği, aynı zamanda salgını ilk başlangıç zamanında görebileceğimiz bir yer.
We need a medical reserve corps.
Tıbbi koruma birimine ihtiyacımız var.
Lots of people who've got the training and background who are ready to go with the expertise.
Eğitim görmüş ve arka planda uzman olarak gitmeye hazır bir sürü insan.
And then we need to pair those medical people with the military, taking advantage of the military's ability to move fast for logistics and secure areas.
Sonrasında tıbbi çalışanlar ve ordunun beraberliğine ihtiyacımız var. Daha hızlı hareket etmek, hesaplamaların yapılması ve daha güvenli alanlar için askeri ordunun avantajlarından faydalanılmalı.
We need to do simulations, germ games, not war games, so that we see where the holes are.
Simülasyonlar yapmamız gerek. Savaş oyunları değil, bakteri oyunları. Böylece nelerde zayıf olduğumuzu anlarız.
The last time a germ game was done in the United States was back in two thousand one, and it didn't go so well.
Amerika Birleşik Devletleri'nde son kez yapılan bir bakteri oyunu iki bin birden önceydi ve çok iyi gitmedi.
So far, the score is germs one, people zero.
Şu ana dek skor bakteriler bir, insanlar sıfır. Son olarak aşı ve tanılarda birçok Ar Ge alanında gelişmelere ihtiyacımız var.
Finally, we need lots of advanced R and D in areas of vaccines and diagnostics. There are some big breakthroughs like adeno-associated virus that very, very quickly.
Bilim alanında ortaya çıkmış büyük buluşlar da mevcut. Oldukça hızlı çalışabilen salgı bezi bağlantılı virüs gibi. Bunun ne kadara mal olabileceğine dair kesin bir bütçem yok.
Now, I don't have an exact budget for what this would cost, but I'm quite sure it's very modest compared to the potential harm.
Fakat oldukça eminim ki verebileceği hasara oranla çok mütevazi bir karşılaştırma.
The World Bank estimates that if we had a worldwide flu epidemic, global wealth will go down by over three trillion dollars, and we'd have millions and millions of deaths.
Dünya Bankası'nın tahminlerine göre küresel bir nezle salgını olması halinde dünya genelindeki mal varlığı üç trilyon dolardan daha fazla aşağı inecek ve milyonlarca ölüm gerçekleşecek.
These investments offer significant benefits beyond just being ready for the epidemic.
Bu yatırımlar sadece salgın için hazır olmanın ötesinde bize dikkate değer faydalar sunacaktır.
Uh, primary health care, the R and D, those things would reduce global health equity and make, uh, the world more just as well as more safe.
Temel sağlık hizmeti, Ar Ge bunlar küresel sağlığı eşitliğe indirgeyecek ve dünyayı mümkün olduğunca daha güvenli hale getirecek.
So I think this should absolutely be a priority.
Bu yüzden bunun kesinlikle ilk öncelik olması gerektiğini düşünüyorum.
There's no need to panic.
Oralarda paniğe gerek yok.
We don't have to hoard canned spaghetti or go down to Myrtle Beach.
Spagetti konservelerini depolamamıza ya da Bodrum'a gitmemize gerek yok.
But we need to get going because time is not on our side.
Fakat bir an önce başlamamız gerek. Çünkü zaman bizim lehimize işlemiyor.
In fact, if there's one positive thing that could come out of the Ebola epidemic, serve as a early warning, a wake-up call to get ready.
Aslında eğer Ebola salgınından çıkarılabilecek olumlu bir şey varsa, o da hazırlanmamız için bizi erken uyarması, bir uyarı ikazıdır.
If we start now, we can be ready for the next epidemic.
Eğer şimdiden başlarsak bir sonraki salgın için hazır olabiliriz. Teşekkürler.